Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi oyunumuza geçelim. Bir tane daha versin. Arkadaşlar ben bu arada hileyim. Gördüğünüz gibi. Hayır. Ay. Reflekslerimi <laughs> almışlar. Arkadaşlar normalde Kaan'la çekecektim de. Kaan ee, birazcık dinlenecek bugün. Hayır, hayır. Ay ay ay. Tamam, öldürdüm. Bir şey olmaz. Şimdi ee, on altı demirle başlayalım. Aa, bunlar kırmışlar olmuş ya. Arkadaşlar e, bu arada benim klavyem bayağı uzun süredir durduğu için bazenleri shift'e ba bazenleri basmıyor. Bay bay. Hayır, düşme. Bay bay dostum. Ana olmadı lan. E, oradan mı kaçıyorsun? Hayır, sen gelmeni bekleyeceğim ki ben. Hayır. Hayır. Neyse boş. Şimdi gideceğim. Ya adam da ne kadar çok şanslıymış. Keşke senin kadar ben de şanslı. Bugün maç atıyoruz bedenle. Hani şansım olsa dedim ya. Arkama bir baktım, bam, top yüzüme girdi. Her aklıma geldi yüzüme girdi. Helal lan. Oraya atılır mı? Aa, kırdılar lan. Güzel. Artı üç. Basa, baba nasıl? Herkese pay bay. Bay bay pay. Ne oldu lan? Korktun mu?
Hayır. Ya. Bakın benim suçum yok. Arka, arkaladı. Arkadan bir şey yapmış. Bu arada bizim yaptığımız taktik bayağı yarıyordu. Yani böyle adam ateş topu attı. Adam orada bekliyordu sinsice. Ay ben şimdi onların işinden geçeceğim. Ya biraz bütün öl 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 öl. Ay ne oldu bu arada? Ne oldu lan? Adamın kılıcı yok lan. Ya kardeş. Uuu abimiz zengin. Pardon çok ses çıkardı. Ama bayağı ses. Hadi canım. <gasps> Eyvah tufanı. Ben bir base'e gideceğim ya. Base'de kimse yok. Ay. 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 Ya bunlar işime yaramaz ya. İki kişilik ne yarıyor bu kadar? Senin içinden geçemem ya. Duran emmi. Ay eşeğim ki. Eşek yavrusu. Var ya ben onu çok özledim. Öyle yapılmaz asla. Aferin. Oğlum bizimkiler ne yapmış lan? Pardon bizimkiler. Ee, bir tane yatak alalım. Abi bir tane on bir tane Snickers. Kırmızının yatak kırık. Bak. Arkadaşlar bu arada e, videoda yorumlarıma ben bakıyorum. Yani istediğiniz, yani ben bütün videoların yorumlarına bakarım, yorumlarına bakarım. Ee, çekmemi istediğiniz bir yani hile falan, başka hile nasıl yüklenir falan göstermemi isteyebilirsiniz veya texture pack.
Aa, buradaymış lan. Şimdi o zaman farklı yerlere. Selamünaleyküm. Ya yetişemedim. Oğlum sen de blok yapa yapa gitsene ya. Şurada çakar. Parkurcu musun oğlum sen? Oğlum adam aşağıya inmiş. Ah ayağım. Ayağım geldi. Şıp. Şıp. Son sensin. Bak. Bu neyin şarkısıydı ya? Arkadaşlar bu arada ben texture pack'imi değiştirebilirim. Texture pack'in linkini de veririm isteyenler için. Hop. Gel lan. Allah adam içinden geçer. Bu benim içimden geçer. Size hemen bir şey söyleyeyim. Bu yeşiller cidden beyinsiz. Arkadaşlar bence şu su yöntemi bayağı sağlam. Bana göre. Yani adam çünkü o suya bir tane blok koysa, bir tane blok koysa o uçalım zaten çöp oluyor. Bir dakika. Ee, var mı? Of, müthiş. Tamam işte genişlikte. Abi sen ne yaptın hadi? Senin içime alan değil. Onu alma! Böyle şey rakibim olsaydı da. Neyse zaten bu kadar yeter. Ben de yapacağım zaten. Ben de artık ölümsüz olacağım. Arkadaşlar bu arada e, elma zırh alın. Çünkü yani bayağı güçlü yapıyor sizi. Ama ya böyle düşünülmeyecek kadar güçlü yapıyor sizi. Ondan dolayı yani almanızı ben tavsiye ederim. Şimdi bak o adamın içinden geçebilirim ben. Çünkü artık yani. Aa!
Ya işte ya. Yemin ediyorum adamın suratına geçeceğim. Şu ateş topu yoktur inşallah. Birader sen elmas setsin, ben ne setim ya. Yeter lan. Hoş sonunda şu büyüden kurtuldum. Ya ben kafamı yiyeyim. Nerede oldu? Şık. Şık. Sen sen siyah şöyle iki üç tamam. Arkadaşlar bu hile çok kaliteli olmasa da e, şöyle birazcık da olsa işe yarıyor yani. Ama yani ben pek yani böyle bir iki yıldır oynayan birisi değilim. Ondan dolayı yani hileyle de yani oynuyorum. Aa benim eğimim açık. Açma lan. Arkadaşlar bu arada hile güncelleme geldi. Bu arada e, güncelleme gelince ilk önce o hileyi siliyorsunuz herhangi bir yerden. Ondan sonra o yeni sürüm geldi. Yeni sürümü yüklemek desem de evet'e basıyorsunuz. Oradan tekrardan benim gösterdiklerimin aynısını yapıyorsunuz. Bu kadar. Hayır olmaz. Bet sizde. Betten bana ne? Daha pek geçelim şöyle. Hop. Ay özelliklerini gösterme bak. Hayır. Daha fazla yükselmeyeceğim. Daha <laughs> kutsal canı iki. Keser ben. Sen gidiyorum lan. Of baba piki de be. Neyse ben seni çağırayım.
Kalk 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 kalk. Umarım o kesilmez. Lan eşek ya. Oğlum benim bloğum kalmadı ki. Sal beni ablacığım, beni bir sal. Pardon. Birazcık sinirlendim. Biraz. Çok değil. Ya. Abi önemli değil mi ya? Benim önceki maçı oynadım. İnşallah bu hayırlıdır. Aa düşmüş. Aa hem de iki tane. Aa. Ha evet. Ben şu sarının içinden geçerim. Aa burada da varmış. Aa. Sarının yatağı var lan. Ben kırarım. Ama ilk önce şey almalıyım. Neydi onun adı? Ha, elmas yatak. Bana noob diyorsunuz şu anda. Aa, makrom olduğu için şey kendime tuzak yapıyorum. Tamam, evet, şeref nerede? Ya bu eşek nerede? Hatta alamam. Bir dakika. Bazen sıkıntı oluyor. Gözükmüyor lan. Ben bu arada sarının yatağını aa kırmış yatağı. Zaten normal yine kaplamışlar. Arkadaşlar bu arada e, dört kişilikte yatağı muhtemelen ay, muhtemelen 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 dedim. Yani kesinlikle kaplayın. Çünkü yani dört kişilik ve bizim yatakta kimse yok değil mi? Ya acaba ya benim hilem kapanmış. Ya oğlum ya yok böyle bir şey. Şunu aç aç. Beyinsiz. Niye kapatıyorsun?
Ben keşke düzgün bir klavyem olsa. Bu kırmızı sandım. Bak ben onu tek başıma, hayır hayır ben bunu yapamam. Göklere iade. Bir anda Brawl Stars kullanıyorum. Arkadan geliyor, arkadan. Ben seni görmem. Yeter lan. Oha. Lan. Neyse arkadaşlar. Ee, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Bay bay.